Bu yayınlanacak, Allah kahretsin.
Yok.
Cumartesi akşamınızı bize ayırın ve kemerlerinizi bağlayın. Doğu Demirkol'la Alelade Show bu haftada gümbür gümbür geliyor.
Hadi ördek yavruları gibi peşinizdeyiz.
Güzelliğiyle insanı etkisiz hale getiren, yetmezmiş gibi oyunculukta da döktüren Tuğba Ünsal.
Bu yaşlarda karşınıza çıkanlar sonra.
Bravo!
Sosyal medya kullanan herkes tarafından yakinen bilinen, videoları milyonlarca izlenen Oğuzhan Uğur.
Bu niye oynuyor yapımcı? Program bunun zaten.
Hocam bir dakika.
Hem güzellikleri hem yetenekleriyle vay be dedirten Miss Turkey güzelleri.
Ata biniyor, tıp okuyor.
Dolu dolu sohbetiyle, itirafları, sürprizleriyle
Şu anda aşık mısın?
Evet, şu anda aşığım.
Aa!
Şaka yap. Hayır öyle demedi, öyle dedi.
Saçmalama.
ve Doğu Demirkol'un sunumu ve kükremeleriyle Alelade Show yeni bölümüyle Cumartesi Star'da.